Kalın gövdesi ve upuzun boyuyla ulu ağaç sınıfına giren, yüzyıllarca yaşayabilen bir ağaç türü.
Çınar.
Çınar doğru cevap. Altı harflilerdeyiz. Arapça kökenli bir sözcük soruyoruz. Soralım madem. Nasıl soruyoruz? Koruma, kollama anlamına gelen bir sözcük.
Harf alayım.
Tabii. İ.
Harf alayım.
Y. Koruma, kollama. Böyle birine koruyuculuk yapma gibi.
Harf alayım.
Verelim bir tane daha. H. Heh.
Himaye.
Himaye doğru cevap. Altı harflilerdeyiz efendim. Fransızca kökenli hayvanlar aleminden geliyor. Bakalım. Kedigillerden Asya ve Afrika'nın sıcak bölgelerinde yaşayan çevik ve yırtıcı bir hayvan.
Jaguar.
Değil.
Panter.
Değil.
Harf alayım.
Verdik bir tane harf.
Harf alayım.
Verdik bir tane daha. Ben yazın yavrusuyla gördüm.
Leopar.
Leopar doğru cevap. Efendim yedi harflerdeyiz. Arapça kökenli tek kelime bir cevap isteyeceğiz bakalım. Eski devirlerde söz ve davranışlarıyla halkı gülüp eğlendiren kimseye verilen isim. Halkı tabii basit düşünün.
Harf alayım.
Aslında bizi daha çok e, hükümdarları eğlendirdiğini biliriz. Kralın vardır.
Evet. Harf alayım.
Harf alalım. Kralın nesi vardır efendim güldüren?
Böyle hani yedi cüceler gibi böyle. Hmm.
Değil. Ee, bir harf daha alalım.
Harf alayım.
Aldık. Sarayda olur. Saray nokta noktası. Kralın nokta noktası. Alın bir harf daha alın. Süre gitti.
Harf alayım. Evet.
Heh, tamam artık.
Soytarı.
Soytarı efendim ya. Soytarı olacaktı. Allah ne süre yedik ya burada. Yarışmanın ortasındayız Celal Bey. iki bin altı yüz puanımız var. Çok iyi bir puan aslında. sekiz bin yedi yüze kadar çıkabiliriz demek bu. Yalnız bir dakika otuz üç saniyemiz var. O biraz bizi zorlar.
Evet, zaman.
Biraz değil, bayağı zorlar. Artık hızlanmamız gerekiyor.
Tamam.
Efendim yedi harflerle devam ediyoruz. Farsça kökenli bir kelime gelecek. Tek başına yapayalnız bir cevap alacağız. Gelsin bakalım. Farsça kökenli sergüzeşt sözcüğünün yine Farsça kökenli olan eş anlamlısı.
Harf alayım.
<laughs> Verelim. <laughs> Editör bize bir şey anlatmaya çalışıyor.
Harf alayım.
Harf alayım.
Harf verdik bir tane daha. Macera.
Harf alayım.
Ee, peki.
Serüven.
Serüven doğru cevap. sekiz harflilerdeyiz efendim. İki harfli mastarla biten bir cevap isteyeceğiz. Gelsin soru. Hoş olmayan bir duruma güç koşullara tahammül etme durumu.
Katlanma.
Katlanma doğru cevap. Yine sekiz harfli yapım eki almış bir kelime. Gelsin bakalım soru. Olduğundan fazla gösterilen anlamına gelen bir sözcük. Evet.
Abartma. Abartmak.
Hayır.
Abart, abartılan.
Mastar yok gibi yapım eki var. Fazla oldu.
Abartılı.
Aynen. Basın. Doğru. Abartılı doğru cevap.
Abartılı.